Ben ilimden ayrılmışım, bir sevdaya tutulmuşum. Nasihat kar etmez bana, Muhammed'e vurulmuşum. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Derdimiz Muhammed derdi, acep çare bulunur mu? Bırak kardeş bu illeri, ötüşmüyor bülbülleri. Ben Resul'e varmak için öğrendim Arap dilleri, öğrendim Arap dilleri. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Derdimiz Muhammed derdi, acep çare bulunur mu? Boynuma taktım fermanı, bozmam bu ahıtı peymanı. Muhammed'e ayan olsun oldum, kendimin hayranı. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Derdimiz Muhammed derdi, acep buna çare bulunur mu? Acep çare bulunur mu?